Muğla'nın Fethiye ilçesinde çevre kirliliğine sebep olanlar fotokapanlarla tespit edilecek. Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, fotokapanlara yansıyan görüntüleri sosyal medya hesabından paylaştı. Karaca yaptığı açıklamada dünyanın gözbebeği Fethiye'yi temiz ve yaşanabilir tutmak için 24 saat görev başında olduklarını belirtti. İlçenin farklı noktalarına yerleştirilen fotokapanlarla çöp konteyneri dışına rastgele çöp atan kişileri anlık takip ederek cezai işlem sürecine başlanacağını vurgulayan Karaca, "Fethiye hepimizin, yeryüzü cenneti Fethiye'mizi kimsenin kirletmeye hakkı yok. Şu anda 20 fotokapan yerleştirildi. Fotokapan sayımızı 100'e çıkaracağız" ifadelerini kullandı. Düzensiz çöp atma ve çevre kirliliğine sebep olan kişilere Kabahatler Kanunu'nun ilgili maddesince 2953 ile 91.658 lira aralığında idari yaptırım uygulanacağı öğrenildi. Kirliliğin tüzel kişi tarafından yapılması durumundaysa idari yaptırımın 152.406 liraya kadar ulaşabileceği bildirildi.